Survivor All Star 2024 yine heyecanlı bir yeni bölümle bizleri karşılıyor olacak. Son bölümlerde artan mücadele ve gerilim Survivor All Star 2024'ü daha da heyecanlı bir hale getirdi. Yeni bölümlerde Hakan'la Turabi arasındaki bu gerilim nasıl devam edecek? İki yarışmacının bu gerilimli tartışmaları diskalifiye ile sonuçlanacak mı? Ogeday'ın uzun zamandır sessiz kalması acaba yarışma içerisinde bir planın göstergesi mi? Turabi'nin ona karşı baskı kurup eleyeceğinden mi korkuyor? Yorumlarda siz de düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Acun bu bölümde sürpriz yapıp yeni yarışmacıları oyuna dahil edecek mi? Eğer dahil olacaksa bu yarışmacılar kimler olacak? Mavi takım ve kırmızı takım arasındaki güç dengesini nasıl etkileyecek? Siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz.